Beşinci sıra da zordur efendim. Bekle bekle insan soğur. Soğumadınız değil mi Vildan Hanım?
Heyecandan ölmek üzereyim.
Yok ama fark ettim, hedefe de yönelmiş bir haliniz var. Şimdiye kadar bakın 12 senedir bu işi yapıyorum. Soruları lütfen seri okuyun diyen yarışmacı ilk sizi gördüm. Elimden geldiği kadar hızlı olacağım. Evet haklısınız. Çünkü 21 saniyede arttırdı Cem Bey. 8 harf alma hakkınız var 9000'e ulaşmak için. 8'ini birden alırsak 22 saniye arttıralım.
İnşallah.
Ben seriyim. Siz de benim peşimden gelin.
İnşallah.
Buyurun ilk soru.
Hadi bismillah.
Yer sofraları için yaygın kullanılan bir tür genişçe tepsi. Neydi o? Yer sofralarında kullanılan büyük Sini gayet güzel, 400 puan değerinde.
Sini.
Hadi gelsin yenisi. Buyurun efendim ikinci soruya. Birine saldırmak için saklanarak beklenilen yer.
Pusu.
Çok güzel Vildan Hanım. Harika. Şimdi bizim kültürümüze biraz uzak fakat kovboy filmlerini hepimiz izledik değil mi? Buyurun efendim. Buyurun görelim. Nasıl bir soruymuş? Bir binicinin yabani at veya sığır üzerinde durabilmesine dayanan Amerikan oyunudur. Amerikan oyunu deyince ne?
Rodeo. Rodeo.
Rodeo. Gayet güzel. Haydi yenisi geliyor. İki tane farklı anlamı var. İkisi birden sorunun içerisinde. O tokatın sesini bir daha duyacağım. Çok mutluyum. Buyurun gelsin. Hem güldürücü hikayecik hem kanun nedir?
Fıkra. Fıkra.
Fıkradır. Gayet güzel. Yeterince seri miyim?
Evet. <laughs>
Lafı ağzıma tıkıyorsunuz ama yine de daha serisini istiyorsunuz. Farkındayım. Gelsin yeni soru. Adı bir manyetik gereçle eş sesli olan küçük bir kağıda yazılmış kısa mektup. Boş verin mektubu. Manyetik bir gereç.
Mesaj diyeceğim şimdi.
Hoppa, olmaz. Manyetik bir alet. Manyetik alandan yararlanan ve yön bulmamızı sağlayan pusuladır o.
Pusula.
Aynı zamanda kısa mektup küçük not anlamında da kullanılır. Uçtu gitti. Uçtu gitti. Basit bir soru var elimde. Ne olursunuz içindeki o garip kelimelere aldanmayın. Çok basit bir şey arıyorsunuz. Kol dayayacak yerleri olan ergonomik sandalyeye kol da dayayabiliyorsak ne diyelim o sandalyeye? Vildan Hanım sakin.
Tövbe.
Sakın ha Vildan Hanım, aklınıza öyle harf almak gibi şeyler getirmeyin.
Koltuk.
Koltuktur efendim onun ismi. Koltuğu bilemedim. Kolaylıkla söylenebilecek bir şey değildi eşe dosta. İyi atlattınız efendim. Buyurun yenisi geliyor. Saatte 75 milden fazla hızla ve dönerek esen tropik rüzgarlar. Onların bir adı var.
Hortum. Kasırga.
Kasırga mı? Vallahi bravo.
<laughs>
Vallahi bravo. Belki yanlış yola giriyoruz ama hemen toparlıyoruz. Şimdi dikkat. Efendim, Fransızca kökenli bir kelime istiyorum sizden. Lütfen onu unutmayın. Buyurun. Akit. Bu sözcüğün Fransızca kökenli eş anlamlısı ama çok da birbirlerinin karşılığı gibi kullanılmaz bu kelimeler.
Bir harf alayım.
Aldık bir harf. Fransızca kökenli bir kelime aradığımız sözleşme. Onunla mesela daha...
Kontrat.
Epa, gayet güzel. 4300 oldu kasa. Bu şu noktaya kadar aldığımız ilk harfti Vildan Hanım. Yarısını bitirdiniz, yarısından fazlasını bitirdiniz. Bir tanecik harf aldınız, geriye 6 tane soru kaldı. İsterseniz 7 harf bile alırsınız orada. Almayın. Sakın almayın. Yenilgi yaşamamış olan, bunu harf almadan bilirsiniz demeye kalmadan namağlubu yapıştırdılar.
Namağlup.
Şimdi biraz dikkat. Ama kendi içinde bir ipucu var. Bence bana ihtiyacınız yok o yüzden. Ben seri bir şekilde sorumu okuyayım. Aşırı istek ve davranışlara engel olmak anlamında bir söz ama biniciliğe has bir tabir Vildan Hanım. Anlamı genelleşmiş, yayılmış. Aşırı istek ve davranışlara engel olmak anlamına bürünmüş ama çıkış noktası binicilik.
Dizginleme diyeceğim. Değil.
Demeyin. Sığmaz oraya.
Aşırı. Bir harf alayım.
Ben de zaten onu demek ister yarışmacı diye düşünerek yazdım. Allah beni kahretmesin. Dizgini boş verin. Başka ne vardı?
Gem vurmak.
Tek kelime olsun. Dizginlemek, yemlemek.
Gemlemek.
Yem vurmak daha yaygın kullanılır. Ama o tuzaktan da çok rahat bir şekilde kurtardı kendisini Vildan Hanım. Hayranlığım giderek artıyor. Fakat siz benim yüzüme bile bakmıyorsunuz. O yüzden ben de işime bakıyorum müsaade ederseniz. Buyurun yeni soruya. Yerleşilmiş ev veya yerleşme yeri. Arapça, Farsça karması bir sözcük bu. Kök Arapça, sonundaki ek Farsça. Yerleşilmiş ev, yerleşme yeri. Yerleştiğim yer, oturduğum yer. Daha güzeli o, oturduğum yer. Süremiz güzel. Harf almadan çözersiniz bunu.
Biliyorum.
Belgesi var.
Evet.
Malum.
Zaten oradan çıkarmaya çalışıyorum.
Heh! Gidip de muhtardan aldığımız yerleşme yeri belgesi.
İ ile başlıyor.
İ ile başlıyor. Ne ediyorum? Ben burada yaşıyorum. Ne ediyorum burada?
Bir harf alayım.
Aldık bir harf. Canımız sağ olsun. Püh, geldiği yere bak. T'den sonrası efendim o Farsça kökenli ek. Hani yer anlamındaki ek. Karar alınan yer, karargah gibi.
Bir harf daha alayım.
Yapmayın yahu. Aldık bir harf daha.
Çıkmadı.
Bak bugünkü o rüzgar sizi de yakalıyor. Çok korkuyorum. 4 tane daha alırız harf. Sesli harfle başlıyor muhtemelen. Onu fark ettiniz.
Çıkmadı. Bir tane daha alayım.
Alın bir tane daha Vildan Hanım. Hiçbir şey olmaz. Püh, geldiği yere bak ya. Kusura bakmayın. Vallahi sinirleniyorum.
Ya bilip de söylememek ne kadar kötü.
Benim dilin ucunda. Onun da farkındayım. Alın bir tane daha.
Bir tane daha alayım.
Hadi ortadan yahu. Allah Allah.
İkametgah.
Yani yemin ediyorum böbrekte taş olsa düşürür insan. Öyle bir dertti. Şu M gelmedi yahu. Şu M gelmedi. Onu bekliyordum. Ne yazık ki 2 tane harf alma hakkı kaldı elimizde diyemeyeceğim. Çünkü süremizi de harcadığımız için sadece ve sadece 19 saniyeniz var. O 19 saniyede 3 soruya cevap vereceksiniz. Bu arada sadece bir harf alabilirsiniz. 21 saniye arttıramayacağımız için 9100'e koşmak durumundayız Vildan Hanım. Haydi bakalım. İki kelime, iki kelime, mek mak diye bitiyor. Şöyle soruluyor efendim. Katıldığı yiyeceğe, damağa hoşluk verecek bir duyum kazandırmak. Yemeğe duyum kazandırmak. Durdurun, durdurun. Hah. Yemeğe çok güzel.
Lezzet verme diyeceğim.
Sığmaz ama oraya lezzet.
İki kelimeydi.
Heh, birini buldun.
Tat vermek.
Tat vermek 900 puan değerinde. Şimdi 10 harflidir, tek kelimedir. Başka bir anlamda da kullanılıyor. Gerekirse ondan da bahsedeceğim. Buyurun önce bir bakın. Gök bilimsel sözünün Fransızca kökenli karşılığıdır.
Bir tane basayım. Ve bir harf alalım.
Bir harf mi istediniz? İstediler bir harf. Gök bilimsel. Çok yüksek sayılar içinde kullanılır efendim bu tabir.
Biliyorum. Astronomik.
Astronomik 900 puan değerinde. Buradan sonrası son soru son cevap.
Son soru.
Ya herru ya merru. Harf alamıyoruz.
Nasip.
İki kelimeden oluşuyor efendim cevabınız. Özür dilerim. Sorunuz iki kelimeden oluşuyor. Cevabınız tek kelime.
Tek kelime.
Yani sözlüğü açtığınızda da bunu görürsünüz. Bir bakalım. Tahlil etmek. Tek kelime Türkçe.
Tek kelime.
Tahlil etmek, analiz etmek. Türkçesi nedir Vildan Hanım?
Çözümlemek. Çözümlemek.
Vildan Hanım.
Bakınız 100 puan farkla Cem Bey'in elinden aldığınız şampiyonluğu ama dönün bakın o bile böyle gururla bakıyor. Mutlu ettiniz yani insanları.
Teşekkür ederim. <laughs>
Alkış biraz azdı.
Evet.
Daha kuvvetlisini duyalım rica ederim. Şunu müsaadenizle teslim edeyim. Güzel günlerde harcar harcarken bizi hatırlarsınız.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür
Tek bir arzum isteğim var sizden. Hafta finalinde tekrar bir araya geleceğiz ya.
ederim. Evet.
Biraz daha göz kontağı kuralım. Tamam mı?
Tamam.
Ben çünkü kendimi çok yalnız hissettim sizinle yarışırken.
İnşallah. Ben soruları dinlemeye odaklıyım. Yani öyle yarışıyorum.
Fark ettim.
Evde de öyleyim. Soruları görmeyeyim ama dinleyeyim sadece. Okumayayım, dinleyeyim.
Tamam, bir dahaki bölümü o zaman ben stüdyonun dışında olacağım. <laughs> Oradan okuyacağım soruları. Bir alkış daha lütfen kendisine. Kalkmayın. Siz buradayken kapatalım. Çok tatlı, çok içten ve samimi insanlarla bir araya geldik. Biz çok mutlu olduk efendim bugünden. İnşallah layık olduğu şekliyle aktarabilmişizdir. Buralardayız. Sizleri bekliyoruz. Katılmak istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. O gün gelinceye kadar da kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın lütfen. Hoşça kalın. Geçmiş olsun.